Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları yakışıklı, karizmatik oyuncusu Kadir Doğulu ve güzeller güzeli Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.